Arkadaşlar tekrar merhabalar. E, kayıt ederken bir sıkıntı oldu da onu hallettim. O yüzden birazcık geciktim. Kusura bakmayın. Şöyle tamam. Bir yandan da yan taraftan da kaydediyorum. Kıymetli öğretmenlerim, akranla arkadaşla okuma öğrenme alanında, daha doğrusu yöntem tekniğinde kalmıştık. Akranla arkadaşla okumada şöyle düşünün. Ortaokulda bir beşinci sınıfa giden öğrenciniz var, bir de sekizinci sınıfa giden öğrenciniz olduğunu düşünün. beş, sekizinci sınıfa giden bir öğrenci beşinci sınıftaki bir öğrenciyi tartaklıyor, işte zorbalık yapıyor. Siz ona ne söylersiniz? Oğlum bu senin akranın mı? Sen bununla niye oynuyorsun, niye dalaşıyorsun? Tarzında bir şeyler söyleriz değil mi? Aynen öyle deriz. Bu senin e, akranın mı, bu senin arkadaşın mı? Ne demek istiyorum ben burada? Hemen söyleyeyim size. Kalemi de seçeyim. Şimdi akranla arkadaşla okuma dediğim zaman akran demek birbirinin, kıymetli öğretmenim, akranla arkadaşla okuma demek birbiriyle aynı düzeyde olan öğrencilerin birbirlerini destekleyerek yaptıkları okumadır. Birbiriyle aynı düzey yahut yakın düzeyde olan öğrencilerin e, öğretmenin yönlendirmeleriyle yaptıkları okuma türüne akranla okuma diyorum. Eşli okumaya baktığım zaman ise eşli okumada okuma düzeyleri birbirinin tersi olan bir iyi bir kötü şeklinde olan iki öğrencinin birlikte yaptıkları okumadır. Burada akranla okumada öğrenciler kendilerini geliştirirken, ikisi de artılarını alırken, akran eşli okumada iyi olan öğrenci daha iyi olur, kötü olan öğrenci de iyi olur diyeceğiz arkadaşlar. Birbirinin biri iyi, biri kötüyse eşli okuma, zıt kutuplar birbirini çekerden mantığından hareketle öyle düşünün. Akranla da ikisi eşit seviyede yahut yakın düzeyde olan okuma türleridir diyoruz. Unutmayın, akranla eşli okuma sınavda gelebilir. Akranla okuma dediğim birbirine yakın olan, okuma düzeyleri birbirine yakın olan yahut benzer olan iki öğrencinin öğretmenin yönlendirmesiyle yaptığı okuma türüdür. Eşli okuma ise zıt kutuplar birbirini çekerden düşünün. Bir iyi öğrenci var, bir de kötü öğrenci var. İyi öğrenci kendisini daha da çok geliştirir. Kötü öğrenci de bu kötülüğünü biraz iyiye çevirir. Yani düşük düzeydeki öğrenci ile iyi olan öğrencinin birbiriyle denk gelerek yaptıkları okumada eşli okumadır. Ben iki bin yirmi dört Türkçe Ö A B T'de bu iki okuma türünü sınavda bekliyorum.
Koro halinde okumaya bakalım. Koro halinde okuma kıymetli öğretmenim, söz korosu olarak adlandırdığımız okuma e, türüdür. Burada dört şekilde uygulandığını ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Peki koro halindeki sevgili dostlar okuma türü nedir? Öğrencilerin birlikte okumalarını veyahut grup olarak tamamı e, ne yapacak? Sınıfın tamamının okuma yaptığı bir türdür. Burada öğrencileri amaç akıcı okumayı geliştirmektir. Ve tabii ki e, okuma sorunları olan öğrenciler için de avantajlı bir durumdur. Bu e, okuma yahut söz korosu dediğimiz koro halinde okumanın da böyle özelliği var. Metinlerle ilişkilendirme, metinler arası dediğimiz okumalara baktığımız zaman birbiriyle ilişkili metinler arasında bağlantı kurmak ve anlamlarını birbirine bağlamak olarak tanımlanabilir. Bu okuma türünde metin okunurken yeri geldikçe diğer metinlerle ne yapılır arkadaşlar? Benzerliklerini, farklılıklarını değerlendirip karşılaştırma yaptıkları bir okumadır. Mesela ben de şu an göstereyim size. İki tane masal kitabı var. Gökten Üç Elma Düştü. Bir de Türk Masalları derleyen e, nedir? Derleyen, hazırlayan Erol Ülgen. Bu da Oyhan Hasan Bıldırki'nin kitabı. Bu ikisi arasındaki benzerlik farklılıklar nelerdir? Benzer olanlar ikisinde Türk masallarından oluşması, e, ikisinde yazarının Türk olması, ikisinde işte e, tekerlemelerle vesaire falan, yani masalların genel özelliklerinden bahsetmesi söyleniyor. Farklı özellikleri neler dediğimiz zaman işte birinde daha çok gençlere dönük, gençlerin anlayacağı dildeki bu öyle. Çocukların, gençlerin anlayacağı dildeyken bu ise biraz daha arkadaşlar yetişkinler için yapılan bir masaldır. Örneğine baktığımız zaman e, cümlelerin cümlelerde kullanılan kelimelerden bile anlarız. Ahmet meyusane, yani ümitsizce bir halde gülme ile cevap verdi. Ben ihtiyarım, alilim, alilim yani hastayım, dermandeyim yani acizim. Benim için servet, para, altın insana saadet bahşeder mi? Dünyada en büyük saadetin gençlik olduğunu unutuyorsunuz galiba. Ya piri muhterem, yani saygıdeğer ihtiyarlar. Hele hele dediklerini görüyor musun Ahmet? Cenab-ı Hakk'ın kuvvet ve kudreti neyi icrada aciz gösterir? Beni senin yoluna çıkaran Cenab-ı Hak elbet sana gençlik de ihsan eder. İster isen sana ispat edeyim diyerek bir dua okudu. Ya bu bizim ortaokul öğrencilerinin ve lise öğrencilerinin pek anlamayacağı bir dildedir.
Hemen bir tane daha şuradan okuyayım. Şöyle. Altın elma. Sabırsızlık iyi değil biliyor musunuz? Sabırsız düştüğü yolda yaya kalır. Ne dost ne bir binek bulur kendisini. Üzüntü sofralarına oturur. Acıktıkça üzüntü yemekleri yer, lok, yer lokma lokma. İzin verin, az bekleyin, acele etmeyin. Sihirli aynama bir bakmalıyım yine. Size masal anlatayım yine. Kim fısıl fısıl konuşuyor öyle masalmış diye. Masal öyle ya, masal masal. Gerçek merçek değil. Laf ebeliği, kuru kalabalık, söz yığını. Hiç de öyle değil. Bakın anlatayım. Size hayatımın gerçek karelerinden birini örnekleyeyim. Okuldan evine dönerken yolunu şaşıran, karakola sığınan çocuğa sorarlar diye böyle devam ediyor. Demek ki bu masal, yani bu iki kitap arasındaki benzer ve farklılıkları yeri geldikçe karşılaştırmalar, kıyaslamalar yaparak anlatması metinler arası okuma türüne giriyor kıymetli öğretmenim. Eleştirel okuma. Eleştirel okumanın amacında değerlendirmek, sorgulamak, yorum yapmak vardır. Tekrar edelim. Eleştirel değerlendirmenin amacı değerlendirmek, sorgulamak, yorumlamak gibi üst düzey bir okuma becerisidir. Bu okuma türünde kıymetli dostlarım, öğrenciler okuduklarını olumlu veyahut olumsuz bir şekilde, yani doğru ve yanlış olarak kabul etmek yerine ne yapıyorlar? Burada e, okunanların gerçek mi olduğunu, uydurulduklarını mı, bunu e, tarafsız bir bakış açısıyla ele alıyorlar. Ve bu soru yanıt stratejisini ben bu yöntemde çok kullanırım. Yani soru cevap yöntemini eleştirel okumada kullanıyoruz. Burada öğrenciler için, yani eleştirel okuma becerisini kazandırmak için öğrencilerin kendisine bir soru sorması lazım. Ben bu metni okuyorum. Yazar bu metni neden oluşturdu? Ee, okuduğum düşüncelerin doğruluğunu başka kaynaklardan doğrulatmalı mıyım gibi sorularla ne yapıyor kıymetli öğretmenim? Burada kendisine sorular sorarak bir takım e, sorgulama yaparak metni aslında tarafsız bir şekilde değerlendirmek istiyor. Gelelim tarama ve yüzeysel okumaya. Okunan metnin ayrıntısına inmeden ana hatlarının kavranması amacıyla yapılan okuma türüne yüzeysel okuma diyorum. Bakın ne diyorum? Metnin ayrıntısına inmeden ana hatlarıyla kavranması. İleride ben size şunun, şu okuma türünün göz atarak okumaya benzer olduğundan bahsedeceğim. Ama burada E, yüzeysel okumada metni ben hızlıca göz atıyorum. Sadece metnin içine girerek çeşitli özelliklerini örnekliyorum. Metnin işte e, elime aldım metni, hızlıca göz atıyorum. Ya bu işte diyorum ki tekerleme var bu metin içerisinde. Bu metinde kafiyeler, rediflere çok ver, yer vermiş. Şöyle hızlıca ama göz atıyorum, kabaca. Bu tarama okuma oluyor. Kısacası arkadaşlar. Daha da özür dilerim, yüzeysel okuma oluyor. Tarama türündeki okuma ise bilginin belirli bir parçasını hızlı bulmak, metne bakmak olarak tanımlanıyor. Ben e, diyelim ki Türk masallarından bir tanesini seçmek istiyorum. Hangi masal olsun arkadaşlar Türk masallarından? İşte e, yardımlaşmayla ilgili olanlar. Yardımlaşmanın geçtiği o konunun olduğu metinleri yine hızla bulmak için okuma yapıyorum. Burada e, her şeyi bulmaya dönük olarak, yani metnin tamamını okumadan, metnin tamamını ben okumadan bu yardımseverlikle ilgili masalları hızlıca bulduğum okumada tarama olarak karşımıza geliyor. Yoğun ve yaygın okuma da var arkadaşlar. Yoğun okuma, okuma metindeki her şeyi tüm ayrıntısıyla okumaktır. Ben yoğun okumayı ileride size tam okuma olarak anlatacağım. Burada her kelimeye, her sözcüğe, her cümleye bakıp bunları çözümlemek ve yavaş bir okuma yapmak gerekiyor. Amaç o metni yoğun bir şekilde okuyarak anlamaktır. Yaygın okuma ise arkadaşlar genel bir anlam çıkarmayı amaçlıyoruz ve bunun için de çok sayıda kitap okuyoruz. Kütüphanemde olduğum için e, okuma türleriyle ilgili burada e, somut örnekler verebiliyorum. Ben Halil Cibran'la ilgili henüz kitap okumadım. Halil Cibran'ın özelliklerini, Halil Cibran'ın kelime bilgisini, üslubunu bilmiyorum. Burada yaygın okumada ben Halil Cibran'la ilgili genel yay, genel bir e, anlayışa varmak istiyorsam, Halil Cibran'ın genel özelliklerini kavramak istiyorsam Halil Cibran'ın çok sayıda kitabını okumam lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane kitabı var. Ben Halil Cibran'ın üslubunu, Halil Cibran'ın e, sanat anlayışını, Halil Cibran'ın edebiyata bakışını, yani Halil Cibran'la ilgili genel özellikleri bilmek istiyorsam çok sayıda kitap okumam gerekiyor. Bir konuda, bir konu için çok sayıda kitap okumak yaygın okumaya giriyor. Sanırım örnekler net anlaşılmıştır.
Göz atarak okuma. Şöyle ben birazcık ekranımı büyüteyim. Hı. İhtiyaca göre okuma çeşitleri. Gıyasettin Hoca'nın sınıflandırmasıdır. Gıyasettin Aktaş mıydı? Aytaş. Gıyasettin Aytaş. Gazi Üniversitesi'nde Türkçe bölümünde öğretmen, yani akademisyendir kendisi. Buradan ondan ders alan ve kendisine çokça selamlar. Kendisini Gazi Üniversitesi'nde görmüşlüğüm, tanımışlığım vardır arkadaşlar. Yıllar yıllar önce, sene iki bin on dört. Göz atarak okuma. Bu okuma da arkadaşlar okunan metinle ilgili yine genel bir düşünce edinmek amacıyla yapıyoruz. Bu e, tür, bu okuma yöntemine, türüne ayaküstü okuma da diyorum. Nasıl? Hemen şöyle e, Gıyasettin Hoca'dan bahsederken var mı onun kitabı bende? Yok. Onun yerine ne bulalım size? Tabii ki bizim duayen hocamız Firdevs Hoca'nın Yaklaşımlar ve Modeller kitabı. Bu kitabı bakın ben göz atarak okuma yapacaksam şöyle içindekiler bölümüne bakıyorum. Bu arada bu kitap da eşiminmiş. Bende de aynısı var. Ee, içindekiler bölümüne hızlıca göz atıyorum arkadaşlar. Kim tarafından yazılmış? Oo, Profesör Doktor Firdevs Güneş. Baktım. İçindekiler bölümünü hızlıca göz gezdirdim. Ve benim için önemli olan işte neler var? Benim için önemli olan konular var mı? Başlıklar var mı? Hızlıca göz atıyorum. Metni şekil bakımından inceliyorum ve genel kanıya varıyorum. Evet, bu kitap bana faydalıdır. Bu kitap benim için önemli değildir şeklinde bir yargıya varıyorum ve konunu, konuyu buluyorum aslında. Burada göz atarak okumada lütfen unutmayın. İlgi ve dikkat önemlidir. İlgi ve dikkat göz atarak okuma yöntem tekniğinde önemlidir dostlarım. Söz gelimi ne diyor burada? Bir konuyla ilgili yapılacak eğitimde öğrencilere kitap belli bir süre gösterildikten sonra kitabın yazarının kim olduğunu, kapağın şekli ve rengi gibi sorular sorularak onların göz atarak okumanın önemi kavranması sağlanmış olur. Bakın bu aslında bizim öğretim programındaki uygulanışının biraz farklıdır. Şöyle bir kitap göstereyim size. Sadece iki bin on dokuz T Ö P. Kapağına baktınız. Yazarına baktınız. Kimmiş? Yazarı. Yazarı kimmiş? A. Benmişim. Murat Koç. Sonra içindekiler bölümüne baktınız. Var mı içindekiler bölümü? Evet. otuz tane test var. Her bir test kaç sorudan oluşuyor bakalım. on soru ve on çözümden oluşuyor.
Yayın evi İndeks Akademi, tamam çözümlü iki bin on dokuz Türkçe Ders Öğretim Programı'nın son hali esas alınarak hazırlanmış bir alan eğitimi, yani öğretim programının soru bankası. Sonra size soru soruyorum. Hangi yayın evinden çıkmış? Kapağı nasıldı? İçindekiler bölümünde neler vardı? Ee, yazarı kim? Şeklinde sorular sorarak sizin göz atarak okumada bu önemli gördüğünüz kavramları yakalamış mısınız, yakalamamış mısınız? Bunu belirliyorum. İleride yine öğretim programındaki uygulanışını anlatacağım size. Gözden geçirme. Arkadaşlar burada gözden geçirmenin göz atarak okumadan farkı sadece belli bir konuya dikkat etmektir. Ben bu kitabı aldım yine. Kazanımların olduğu yere dikkat ediyorum sadece. Diğerleri, diğer sorular benim için önemli değil. Kazanımların olduğu sorular. Hemen bakıyorum. Evet, kazanımlar, kazanımlar. Zaten çoğu kazanım sorusu. O sormuş hoca. Tamam. Sadece bakın burada ben kazanımların olduğu sorulara dikkat ediyorsam bu gözden geçirmedir. Göz atarak okumada ise kitabın geneliyle ilgili. Bu kitabın içerisinde kazanımlar var, metin türleri var, öğretim programının genel özellikleri var, yabancı Türkçe öğretimiyle ilgili elli soru var. Tamamı çözümlü, çözümler konu tekrar yaptıracak şekilde. Bakın kitapla ilgili genel bir düşünceye vardım göz atarak okumada. Ama gözden geçirmede sadece kazanım sorularına dikkat çekiyorum. Başka bir örnek. Arkadaşlar şöyle bir e, Nişanyan sözlüğüm var benim. Kelime kökeniyle ilgili. Nişanyan sözlükte ben burada fiil olan kelimelerin kökenini merak ediyorum. O zaman burada ben sadece fiil ile ilgili olanlara dikkat edip okuduğum e, okuma türü gözden geçirmedir. Göz ataraktan inşallah farkı anlaşılmıştır. Bir örnek daha vereyim. Elimizde bir şiir antolojisi var ve o şiir antolojisine göre ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, kahramanlık şiirini ele alıyorum. Onları okuyorum sadece. Gözden geçirme oluyor. Gelelim çalışmak için okumaya. Sizlerin yaptığı okuma türüdür bu okuma. Sizler ne yapıyorsunuz? Öğrenmek amacıyla okumayı yapıyorsunuz. E tabii ki okurken notlar alıyorsunuz. E, çalıştıklarınızın özetini yapıyorsunuz. Ve en sonunda kalıcı öğrenme sağlamak adına yüksek sesle tekrar ediyorsunuz. Bu çalışmak için okumadır. Serbest okumaya baktığım zaman, serbest okumada bizim en çok tercih ettiğimiz okuma türüdür. Burada dikkat gerektirmeyen, aslında boş vakitlerimizi değerlendirmek amacıyla yaptığımız bir okuma türüdür. Burada faydalı zamanları öldürmemek kaydıyla bu serbest okumanın faydası çoktur arkadaşlar. Sinirleri yatıştırır, zevk almanızı sağlar, e, kafanızın içindekiler, içindekilerden biraz uzaklaşmanızı ve kendinizi dinlemenizi sağlar bu okuma yöntem tekniği serbest okuma. Dikkatli okuma yine bu tip okumada materyallerin okunması okunmasında kullanılıyor. Matematik kitapları, yine e, bilim, bilimsel eserleri okuma, Osmanlıca metinler gibi okumadır. Yine buradaki e, arkadaşlar okumalarda kelimeler ve diğer yardımcı kaynaklarda başvuruyoruz. Dikkatli okumanın diğer adı da arkadaşlar tam okumanın özelliği olarak geçiyor diyebilirim ben. Zaten tam okumayı anlatırken dikkatli okumanın olduğundan bahsedeceğim. Kıymetli dostlarım, burada biraz ara verelim. Aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.